Ayrıca İngiltere'nin en saygın gazetelerinden Daily Express de Batshuayi'nin Beşiktaş'la anlaşmak üzere olduğunu da yazdı. Beşiktaş'ı istediğini yazdı. Az önce onun paylaşımını da yaptık. Vallahi keyfimiz inanılmaz derecede iyi. Şimdi Ertan Süzgün de bağlandığı zaman onu da bir saniye Ertan'a buradan direkt yapalım. Pardon. Ertan'ı bir etiketleyelim bu. Girdik haydi diyor bir de bana. Haydi. Tamam gel Ertan. Gönderdim sana, istek attım. Girdiğimizi görmedi. Evet. Batshuayi gelirse yanar buralar demiş. Demirtop 21. Metin Aydın sevgiler saygılar. Valla 600 bin miydi? Akşam saat 20 gibiydi galiba. 630 binlerdeydi. 3-4 saatlik bir operasyonla Beşiktaş taraftarı bir anda 1 milyona ulaştırdı. Harika. Harikasınız. Valla elleriniz dert görmesin. Yüreğiniz dert görmesin. İnşallah tıpkı Rozier gibi. Rozier'in de bu arada Twitter hesabı çalınmış. Oradaki paylaşımlara lütfen dikkat etmeyiniz. O Ertan'ım.
Vay!
Batshuayi, Batshuayi. Neler oluyor? Yanıyor buralar.
Aşı olduk aşı.
Aşı mı oldun? Daha yeni mi oluyorsun abi? O zaman maça gidemiyorsun sen.
İkinci aşı. Ya ikinci aşıyı yeni oldum işte şimdi. Bugün oldum.
14 gün. Ya bunları daha önceden açıklamaları gerekmiyor mu Ertan?
Abi ben şimdi tatile gittim. Ben şimdi federasyon yeni açıkladı bunu. Ben nereden bileyim abi almayacaklarını yani. Ben şimdi maça girmek girerim yani bir şekilde de ben.
Ya tatil önemli değil. Yani o bulunmuş olduğun herhangi bir yerde de yaptırabiliyorsun. Sıkıntı değil o. İlla yani ikamet ettiğin yerde yaptırmak zorunda değilsin. Türkiye'nin her yerinde yaptırabilirsin. Ama ya şimdi bir takım kurallar koyacaksan eğer, tamam mı? Diyeceksin ki kardeşim bak, ligimiz bir ay sonra başlayacak veya 15 gün sonra başlayacak.
Evet.
Şimdiden söylüyoruz. İkinci aşınızı olmanız gerekiyor. İkinci aşıdan sonra da 14 gün beklemeniz gerekiyor. Böyle olmazsa maça giremezsiniz diye söyle.
Evet.
Sen abi 2 gün kalmış. 2 gün kala diyorsun ki ikinci aşısını olmayan şey yapamaz.
Ya abi bunlar hangi işi doğru yapıyorlar ki ya?
Giremez diyorsun yani. Şimdi bu çok saçma bir şey ya. Çok saçma bir şey ya.
Hangi işi doğru yapıyorlar ki zaten?
Yani bilemiyorum. Şimdi abicim sana isim isim soracağım. Sormadan önce Bülent Deniz Sevinç, Can CVKR, Yusuf Kıvanç, Patron 0648, Bekir Arabul, İsmail SRCN, Bektaş, Meli. Bunlar rozet alan arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Dün 28 forma dağıttık ve bugün kargoya verildi videosunu da yayınladık biliyorsun. Yine az önce Twitter odasında 10 forma dağıtımı gerçekleşti. Hayri Cem abiye de çok teşekkür ediyoruz. 20 tane de Rühan Bey verdi. Tişört olarak verdi, forma değil. 20 tişört hediye etti. Sanırım yarın da yayın olursa sen de gel istiyorsan 50 tane forma dağıtılacak. Buradan yorumlardan seçeceğiz. Yani çok kısa sürede hemen hemen 100 tane formaya ulaşmış olacağız. Batshuayi gelirse herhalde buralar bir yanar. Yanar, yanar, <laughs> yanar. Şimdi abicim sıcak Batshuayi ile başlayalım. 1 milyon yorum Ertan'ım. Saat 20.30'da 630 bin yorum vardı. Paylaşımlar yapıldı. Paylaşımları yaptık ve saat 12 gibi 1 milyon yoruma ulaşıldı.
Evet.
Daily Express'in haberi var. İngiltere'nin en prestijli gazetelerinden biliyorsun. Ve söz sende Ertan Süzgün. Buyur.
Abi şimdi Diego Costa ile ilgili görüşüldü, edildi. O transfer gerçekleşmedi.
O gitti. Atletico Mineiro'ya gitti o. Evet.
Evet. Luuk de Jong ile ilgili pivot santrafor isteği vardı hocanın. 2-3 haftadır görüşülüyor, konuşuluyor. Eşi doğum yaptığı için Türkiye'ye çok sıcak bakmadıklarını söylediler. Sevilla ile Beşiktaş aslında her konuda anlaşmıştı. Ama artık onu bekleme taraftarı değil Beşiktaş. Çünkü eşi Hollanda'ya gitmek istiyor. Artık yeni bir isim. Dzeko ismi var yine ama o Dzeko transferi çok daha zor. O Inter'de istiyor Dzeko'yu Lukaku'nun yerine. O transferi de zor görüyorum. Şu an için Batshuayi ile ilgili gelişmeler var. Ama şunu söyleyeyim. Ben şahsım adına, kendim adıma 2 hafta içinde forvet transferi beklemiyorum. Yani bu forvet transferi bence Alex Teixeira geldi. Ghezzal geldi. Stoper transferi şu an yoğun çalışmalar. Ama forvet transferi biraz daha zor bir transfer. Daha maliyetli bir transfer olduğu için Beşiktaş yönetimi de çok acele edip yanlış bir karar vermek istemiyor. Bu yüzden de gerekirse 2 hafta orada Larin götürsün, Kenan götürsün ama forvet için bekleyelim düşüncesi hakim. Batshuayi, şimdi Chelsea'de Timo Werner var. İkinci Abraham var. Lukaku'yu alacaklar biliyorsun. Yani şu an zaten Crystal Palace'taydı geçen sene Batshuayi. Orada kiralıktı. Bir sene sözleşmesi kaldı. Ben Chelsea'nin Lukaku sonrası orada Batshuayi bir yerlerinde yırtsa şans alması çok zor abi.
Ki ilave yapayım. Bu akşamki Süper Kupa finalinde yedeklerde bile yoktu. Evet.
Yani orada abi Chelsea'de Lukaku geldikten sonra birinci forvet o olur. Onlar ikili forvet oynuyorlar.
gerçi. Orada Werner de var. Ama onun dışında Abraham var. Onun da satılma durumu var diyorlar ama yani o ikilinin önüne geçme şansı yok. Orada en fazla 3-5 maç FA Cup'ta oynar. Şimdi oyuncuyla Avrupa'dan başka takımların da ilgilendiğini biliyoruz. Sonuçta bu adamın piyasası var. Ama Chelsea, Beşiktaş'ın avantajı şu. Chelsea yollamak istiyor. Bir senesi kaldığı için. Yani ben Chelsea'nin Sevilla'da Luuk de Jong'da olduğu gibi çok büyük sorun çıkartacağını düşünmüyorum. Ama tabii bu oyuncuyu Türkiye'ye ikna etmek durumu var. Ama son senelerine baktığımızda kiralık gidiyor oyuncu. Yani biraz sanki eski performansından çok da böyle yakın değil. Görüşülüyor. Bitmiş bir şey yok. Ama forvet transferi için dediğim gibi ben çok acele davranmak bence doğru değil. Şu an için temaslar devam ediyor. Ama şunu söyleyeyim. Alex Teixeira transferinde bu taraftarların yorumu çok önemliydi. Teixeira bunu açıkladı zaten. Taraftarların bu desteğini aldım diye.
Josep de söyledi. Josep de çok etkili olduğunu söyledi.
Josep de söyledi sana.
Evet.
Yani bu önemli abi. Şimdi futbolcu düşünsene. Futbolcunun yerine kendini koy. Lan 1 milyon yorum geliyor. Abi bu ya bunlar ben futbolcu olsam lan gerçekten bunlar tam bir manyak derim yani.
Çok havalı ya. Çok havalı.
Benim kararımı etkiler yani bu. 300-400 bin euro hesabına bakmam. Gider o takıma imza atarım. Yani şimdi bir seni istenilmek çok güzel bir duygu abi yani. Taraftarlar tarafından. O adamın hayatı boyunca Instagram'ına 1 milyon yorum gelmemiştir yani. En fazla geleceği 3000-5000 yorumdur bence. O yüzden Batshuayi şu an öncelikli ama rakamsal anlam.
Bu bir rekor mu ya? Bir Trabzon galiba Charlotte'la alakalı 1 milyon falandı da. Bir de bak hakikaten sakallı gazeteci kardeşim de yazmış buradan. Yorumlardan rahatsız olmuş olsaydı yorumlara kapatırdı yani. Demek ki hoşuna gidiyor. Değil mi?
Ya abi 1 milyon yorum gelmiş. Yani bana şu an 1 milyon yorum gelse ben kapatmam yani. Niye kapatayım? Derim bu manyaklar.
Ya şey kapattı da Charlotte muydu? O kapattı.
Ama abi şimdi Charlotte'u konuşuluyor abi.
Bak Costa'ya kaç şey atmış? Yazabilir mi arkadaşlar? Hatırlıyor musunuz ya? Bu arada Salih Uslu annem
Abi Charlotte gelmek istemiyor ki Türkiye'ye. Ben
mesaj attı. Hayırlı akşamlar diyor anneciğim. Hayırlı akşamlar. <laughs> Bak bizi takip edin.
ellerinden öperim ben de.
Diego Costa kaçtı ya? Hatırlayan var mı?
Onun da olmuştu ya. 500-600 bin olmuştu sanki.
3.7 milyon falan diyorlar ya. Oldu mu o kadar? 3 milyon yorum atılmış abi.
Of.
Ona öyle ya. Diego Costa 2 milyon.
<laughs> Demek bazılarında bu yorum işe yaramıyormuş abi.
Ama o zaman Diego Costa zaten hayaldi abi. Yani kaç sene evvel. Yani tam adam şeyinin formunun zirvesinde, yaşı genç. Yani şimdi o dönemde biz biraz bayağı bir gaza gelmiştik. Bir de bu arada tabii Mert Günok, Adil Akkaya kardeşim yazmış. Mert Günok hakkında da bahsedin diye.
Mert
Ondan şimdi bahsedeceğiz de şu şeyi kapatalım Batshuayi konusunu. Ben şöyle söyleyeyim.
3.2 milyon pound alıyormuş Chelsea'de. Net.
Vergiler hariç. Net cebine giren.
Evet.
Zaten bizde bir forvet için o kadar
Ve Beşiktaş forvet için 2,5 milyon euro, 3 milyon euro çok rahat verir. Hatta Dzeko'ya mesela önerdi Beşiktaş.
çıkacak. Evet.
3 milyon euro önerdi nakit. Bir de 1-2 de bonuslar vardı yani. 4'e kadar çıktılar Dzeko'ya. Hatta geçtiler bile Dzeko'da ama bonuslarla.
Evet. Şimdi abi şöyle söyleyeyim. Şimdi gaz veriyorlar. 3,5 milyon, 4 milyon. Ya yeter. 1 milyon yorum yeter abi. Mesajı verdik yani. Milyonu gördü yani sonuçta. Bence Batshuayi, eğer ki Batshuayi olursa bak, Batshuayi olursa sana katılmıyorum.
Gelen gelir abi.
Bu iş 2 hafta sürmez. Bu işi bir hafta içerisinde bitiririz diye düşünüyorum ben. Tamam, 2 haftayı bulmaz.
Ama abi ama şimdi bu mesela bak Caner Erkin sürecini biliyor musun?
Evet.
Şimdi Caner Erkin'le Rize Spor çok ciddi anlamda ilgileniyor. Tamam mı? Bak Caner Erkin normalde transferi biter değil mi Rize'ye? Avrupa'dan haber bekliyor. Avrupa'dan haber beklediği için gelecek haftaya kadar bana süre verin demiş. Türk kulüplerine, onu isteyen kulüplerine. Abi bak bir hafta geçecek. Şeyden dolayı diyorum. Şimdi bu adamlar büyük ihtimalle Avrupa'dan da ilgilenen takımlar var. Onların da tekliflerini dinliyor. Beşiktaş'ta da temaslar sürüyor. Yani bence yani 10 gün diyeyim hadi ben. Ama 10 günden önce bence forvet transferi olmaz.
Şimdi ben şöyle söyleyeyim. Eğer ki Batshuayi olursa bir hafta veya daha erken biter bu iş. Gelir.
Bence erken bitmez abi.
Görürsün. Ama olmazsa senin dediğin gibi bu iş belki Ağustos'un sonuna kadar da uzayabilir.
Çünkü rakamsal anlamda da onun pazarlığı, onun rakamını düşürüp bonuslar yazılması, bir teklif gidiyor, gidiyor, cevap geliyor, öbür teklif gidiyor.
Yani neden?
Bu süreç işi. Ben çok aceleci, aceleci davranacağını düşünmüyorum yönetimin. Yani çünkü şimdi alırsan belki 3,5 milyon euroyu alırsın ama bir hafta daha geçerse oyuncu da bir yere gidemezse 2,75'ler alabilirsin. O yüzden bu denge de önemli. Ben bir hafta önce düşünmüyorum yani forvet transferi. En az bir hafta diyorum sana.
Tamam. 2 haftayı bir haftaya çektik çok şükür. Mert Günok iyi bir transfer bence. Çok iyi bir transfer.
Abi iyi transfer. Beşiktaş 3 kulvarda Şampiyonlar Ligi, Süper Lig, Kupa. Sonuçta çok temiz iki tane kalecisi var Beşiktaş'ın. Ersin yine birinci kaleci olarak düşünülüyor. Çünkü Ersin'in Avrupa piyasası var. Yani Ersin'in yanında Mert'in tecrübesi hem Ersin'i etkileyecektir, hem Utku'yu etkileyecektir. Teknik eğitimde böyle bir talebi oldu. Mert tecrübesiyle oynadığı zaman, oynamadığı zaman mutlaka katkı sağlayacaktır. Oradaki Ersin'in gelişimi için de önemli. Utku'nun gelişimi için de önemli. Rekabet ortamı. Bence iyi transfer Mert transferi. <coughs> Ben iyi bir transfer olarak görüyorum.
Ben de kaleyi daha sağlama aldık. Daha şey olacak inşallah. Rekabet ortamı olmuş olacak. Bir tarafta genç, gelişime açık, yetenekli bir kaleci, şampiyon olduğumuz bir kaleci. Diğer tarafta da gelişimini tamamlamış, yetenekli ve tecrübeli bir kaleci. Bence çok iyi ikili olacaklar inşallah.
Ayakları iyi.
Peki stoper abiciğim.
Abi Diego Godin'le ilgili gelişmelerde oyuncu tarafında bir sıkıntı yok. Ancak Cagliari'nin farklı inadı var. Beşiktaş 2,5 milyon euro seviyelerine kadar çıktı aslında. Yani 1,5'lardan 2, yani 2.3, 2.4. Şimdi şöyle bir durum var. Cagliari önce biz bu adamdan kurtulmak istiyoruz diyor. Beşiktaş diyor ki tamam yarı yarıya ödelim diyor. Sonra Cagliari tamamını ödeyin diyor. Bu Cagliari başkanının inadı bir türlü kırılmadı. İnadı kırılmadığı için de başka isimler de gündeme geldi. David Luiz ismi menajerler tarafından önerilmiş. Mesela onun dışında Martin Caceres ismi yönetim tarafından Sergen Hoca'ya sorulmuş. Hocam düşünür müsün diye. Sanırım Godin transferindeki sürecin uzaması nedeniyle B planı, C planı, D planı devreye girdi. David Luiz için ben Adana Demirspor Başkanı Sayın Murat Sancak'la öğlen saatlerinde konuştum. Çünkü onlar 2 hafta, 3 hafta David Luiz'le uğraştı. Başkanım dedim, sizden istekleri neydi David Luiz'in? Önce dedi 4 milyon euro 2 yıllık sözleşme istedi. 8 milyon euro istedi dedi. Süreç devam etti. Biz pazarlık yaptık dedi. Daha sonra 2 sene 2,5 milyon euro 5 milyon euroya düştü rakam dedi. Yani anladığım kadarıyla benim David Luiz'in olası bir transferinde istediği rakam 2,5 milyon euroda, yani minimum 2,5 milyon euro 2 yıllık sözleşme. Yani Sergen Hoca'nın oraya tecrübeli bir stoper arayışı var. Diego Godin'den bunu anlayabiliyoruz. Vida'nın yanına çok tecrübeli, Şampiyonlar Ligi'nde çok oynamış uluslararası bir isim istiyor. Arka tarafı toplayacak. Godin'de süreç biraz uzadı. David Luiz önerildi. Martin Caceres biraz daha C planı gibi ama onun da bonservis elinde olduğu için yani rakamı da tabii ben Caceres'in yani 1.2 1.3'lere geleceğini düşünüyorum. Ben 2,5-3 milyon euro seviyelerinde imkansız yani. O paralar zaten verilmez ona da. Sakatlığı vardı biliyorsun, Trabzonspor almamış sakat nedeniyle. Sakat, sakat, sakat demişti. Ama Fiorentina'da da oynadı geçen sene. Aynı zamanda ön libero oynayabiliyor. Sağ bek oynuyor, sol bek oynuyor. Değişik bir adam gerçi o. Ama ilk tercih Godin. Menajerlerin önerdiği bir isim David Luiz. Daha sonra yönetimin de hocaya düşünür müsün diye önerdiği bir isim Martin Caceres.
Şimdi bir, Getir'le sponsorluk anlaşmamız var. 3 yıl 1,5 milyon eurodan 4,5 milyon euro gibi. İnşallah bir aksilik olmazsa yakın zamanda açıklanır. 2. Adnan Dalgakıran'ın uzun süreden beridir uğraştığı bir proje var. Kripto parayla alakalı. Biliyorsun Fenerbahçe yaptı. Yanlışım yoksa 300 milyon TL gibi falan da bir kasası para girdi Fenerbahçe'nin. Yani bizim de bu kripto parayla alakalı bir çalışmamız uzun süreden beri var. Belki yakın zamanda açıklanır ve oradan ciddi bir kasamıza giriş olacak. Yani başlangıçta girecek ve girmeye de devam edecek kasamıza. Üçüncüsü Büyükşehir Belediyesi ile İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile bir sponsorluk anlaşması var. O da yakın zamanda açıklanacak inşallah. Maç günleri hariç İspark'la bir çalışma var. Yani şimdi bunları topladığımız zaman Beşiktaş şu anda bambaşka bir çehreye doğru gidiyor. Biliyorsun bugün Burak Elmas'ın bir açıklaması vardı Falcao'nun yıllık maaşıyla alakalı. Şimdi hesaplıyorsun. Salih Uçan, Kenan Karaman, Mehmet Topal, bizim bu sezonki transferlerimizden bahsediyorum. Alex Teixeira, Ghezzal ve Rozier. 6 oyuncunun maaş toplamı bir Falcao'nun maaşı kadar etmiyor.
Çok büyük sözleşme yapmışlar ona yani.
Şimdi yani şöyle bakıyorsun. 6 oyuncu transfer ediyor Beşiktaş. Hani Beşiktaş işte bu kadar parayı nereden buluyor şöyle bakıyorsun abi 6 tane oyuncunun şeyi 10 milyon euro. Burada müthiş bir şey var. Tuzaklara düşmeyen bir yönetim var. Sponsorluk anlaşmaları yapılıyor. Yani ben Beşiktaş'ın geleceğinin çok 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 iyi olduğunu düşünüyorum. Yapılan hamlelerle beraber. Kurumsallaşma var şu anda biliyorsun atanan CEO var. İşte Passolig Genel Müdürüydü sanırım yanlış hatırlamıyorsam. Kazancı. Onun çok iyi olduğu söyleniyor mesela.
Evet, Ceyhun Bey'in CEO çalışmalarında yani o ticaret anlamında zekası çok farklı.
İnanılmaz diyorlar yani. O şekilde şey geliyor. Sinyaller geliyor. Şimdi yepyeni bir çehre. Yani Beşiktaş dernek yapısıyla holdingleşme, yani bu holdingleşmeyi de yanlış anlamasın kimse. Yani holding zihniyetiyle kurumsallık anlamında söylüyorum bunu. Çok farklı noktalara doğru gidiyor. Eğer ki bu yapılanma
Bir sene daha başarı şart. Yani bu sene de bir şampiyonluk şart abi.
başarılı bir biçimde başarılı bir biçimde neticelenirse rakiplerle fark inanılmaz derecede açılacak. Bak bir arkadaşımız yazmış. Biletler bir saat içerisinde tükendi. Yani şu an taraftar iştahlı. Forma satışları 55 binin üzerindeydi geçen hafta.
Ozan Tufan'ı soruyorlar.
Neyi? Ha, Ozan Tufan'ı söyle.
Ozan Tufan'ı.
Vitor Pereira'nın yönetimle yaptığı toplantıda Ozan Tufan'a teklif gelmesi halinde satabilirsiniz diye bir mesajı var, konuşması var.
Evet, evet.
Yani Ozan Tufan için bir teklif gelirse benim yani gönderebilirsiniz, ben sorun çıkarmam, rahat olabilirsiniz şeklinde. Beşiktaş'ın da Sergen Hoca biliyorsun Ozan Tufan'la ilişkisi yakın. Ama hani ben Fenerbahçe'nin Beşiktaş'a çok sıcak bakacağını düşünmüyorum. Keza bu oyuncunun zaten en kötü 5-6 milyon euro Avrupa'da piyasası var Ozan'ın. Yani bence yani Ozan Tufan'ı şimdi satmaya kalksan bence en kötü 4'e okuturlar. Yani en kötü diyorum yani minimum. O bonservis rakamı da Beşiktaş'ın karşılaması zor olduğu için yani bu transfer sadece sözde gibi durur.
Volker'da teklif edilmiş bize. Sergen Hoca rest çekmiş sanırım. Yani kesinlikle istemiyorum demiş Caulker'la alakalı.
Yok, Caulker'ın zaten farklı süreci var. Şimdi onu ben söylemeyeyim de. Yani orada Caulker'ın yaptığı Fenerbahçe'ye gelmeden önceki bazı ses mesajları var WhatsApp'ta. O yüzden zaten ben bu süreçte Beşiktaş'a yazılırken hep onu söylüyordum. Olmaz olmaz diyordum. Sergen Hoca'nın çok yani düşünme ihtimali sıfır Caulker'ı. O ses mesajlarından sonra. O Caulker transferi olmaz. Ben şunu söyleyeyim. Bir tane sürpriz kanat forvet transferi olabilir. Bak olacak demiyorum. Beşiktaş eğer iyi bir stoper, iyi bir forvet alırsa son zamanlarda, son günlere doğru bir ekstra transfer yaparsa şaşırmam diyorum. Yani kesin yapacak demiyorum. Ama eğer forvet ve stoper transferi sonrası Beşiktaş son günlere doğru bir transfer yaparsa ben bunu şaşırmam. Yaparsa da konuşuruz.
Tamam. Ağzına sağlık Ertan'ım. Görüşürüz. Herkese teşekkür ediyoruz. Hayırlı geceler diliyoruz.
Abi çok destek var.
Evet.
100 bine az kaldı. Buradan takip etmeyen arkadaşlar varsa 100 bin yapalım.
100.000 olsun. 100.000 yapalım. Cuma günü de inşallah kazanarak kazanarak başlayacağız.
Stat'tan yayınlar yapacağız stat'tan Cuma günü.
İnşallah. İnşallah diyoruz.
Cuma günü hızlı başlayacağız.
İnşallah.
Stat'tan taraftarlar da gelecek. Orada statta olacağım ben gün boyu. Orada taraftarın nabzını, statta etrafındaki çevreyi, takım otobüslerinin girişleri, onları da hep canlı yayından veririz inşallah.
Eyvallah. Görüşürüz. Herkese hayırlı geceler.
Görüşürüz abi, hayırlı geceler. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum.
Allah'a emanet. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.